Hani Yunus Emre'nin bir lafı var ya. Bir ben var bende, benden içeri. Aynen öyle.
Ben böylesini ne duydum ne de gördüm. Ya bizim alemde özü sözü bir olana delikanlı derler. Ya sözüm sana değil. Ya çatma öyle kaşlarını hemen. Sen vatan görevindeydin, o ayrı. Lakin kendini fazla kaptırdın, bu hoş değil.
Belki de istedim. Başka biri olmayı istedim. Mehmet İnce'den kurtulmak istedim.
Neden? İnsan kendinden kurtulmak ister mi?
İster. Benim yaşadıklarımı yaşayan biri ister.
Daha ne yaşadın ki?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim abi. Boş ver.
Sende de dert bitmezmiş ya Maraşlım.
Aynen öyle. Aynen öyle.